Karabük'ün Eskipazar ilçesinde etkili olan sağanak yağış nedeniyle cadde ve sokaklar göle döndü. Sürücüler zor anlar yaşadı. İlçede etkili olan sağanak yağış hayatı olumsuz etkiledi. Bazı cadde ve sokaklar göle döndü. Sürücüler, bir kısmı suya gömülü araçlarıyla ilerlemekte güçlük çekti. O anlar cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Ana araba bu arabayı sela gidiyor zannediyorum.